Merhaba Ömer Talha.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsunuz? Karla mı? Kar?
Kaydayız.
He?
Kaydayız.
Kardasınız, oynuyorsun.
Hı hı.
Bakalım oynayın da bir görelim.
Abi şu. Böyle.
Nasıl oynuyorsun Egemen? Oo Ömer Talha. Egemen'le kartopu oynayın da ben göreyim. Ama dışarı atın, birbirinize atmayın. Olur mu? Mutlu musun karda? Nasıl oynuyorsun? Ömer Talha. Sevgili çocuklar, burada kar mükemmel yağıyor, halen yağıyor. Ömer Talha karı çok seviyor ve şu anda içinde. Yarıya kadar hatta karın içinde ama hiç umrunda değil bile. Ve kuzeni de aynı. İkisi de karın içinde gömüldüler. Çok güzel görünüyorlar. Ömer, bebeğim. Bir bakalım. Bakın çocuklar, görüyor musunuz Ömer Talha'nın yüzü gözü hep kar ve halen kar yağıyor. Çok eğlenceli. Bakın arkadaşlar, sizde böyle kar var mı? Sizde böyle kar var mı? Birlikte oynayın Egemen. Ömer Talha kar, aa, oyna oyna. <laughs> Kardan adam yapabiliyor musun? Kardan adam yapabiliyor musunuz?
Evet.
Hani bir yapın, bir oynayın, bir görelim bari kartopu oynayın. Çok eğlenceli arkadaşlar. Biz böyle bugün bu bahçemizde sabahtan akşama kadar sanırım oynayacağız. Donma, soğuk hiç umurumuzda değil. Çünkü çok eğlenceli. Bu da yılda bir bile değil. Bazen yıllarca gelmeyen bir kar geldi. Ve şu anda biz de o karın hevesini alıyoruz. Eğleniyoruz baya baya bir. Evet çocuklar, Ömer Talha ile Egemen'in oynamalarını bir görmeniz gerekiyor. İnanılmaz, halen kar yağıyor. Ve burası çok güzel. Her yer kar dolu bahçemiz. Bakın kocaman kocaman her yer kar. Ve Ömer Talha şu anda karların içinde gömülmüş bir durumda. Çok mutlu bir şekilde iki kuzen bir oyun oynuyorlar. Tabii kaşları gözleri görünmüyor. Bakın. Bakın çocuklar. Oo Ömer Talha, sen nasıl atlıyorsun öyle? Aa çok güzel. Çok güzel. Evet. Ya ne kadar güzel oynuyorlar çocuklar. Bakın. Aa burada küçük bir tane de. Bu da bir tane küçük bir tane küçük bir tane küçük bir tane küçük bir Ömer'in kuzeni var.
Ömer Talha. Arkadaşlara bay bay yap. Sevgili çocuklar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Egemen Buğra. Hoşça kal. Ömer Talha. Bay bay.